Evet. Akselere ventriküler kaçış ritmi, yani hızlanmış ventriküler ritim. Evet. Ventriküler kaçış ritminden farkı, tek farkı hızıdır. Dakikada kırkın üzerindedir. yüze kadar çıkabilir. Buradaki hıza bakıyoruz. Kaç hız? bir, iki, üç buçuk. Buradaki hız seksen küsur, seksen beş civarındadır. Bu da ventriküler, akselere ventriküler kaçış ritmi denir. Genellikle yoğun bakımda trombolitik uygulandıktan sonra reperfüzyon geliştiği zaman, yani tedavinin başarılı olduğu, tedavi başarılı olduğu zaman çıkan ritim. Bu ritim genellikle reperfüzyon aritmisi olarak karşımıza çıkar. Kıyaslama yapalım. Sinüs ritmi, ventriküler kaçış ritmi. Geniş kompleks, P dalgasız, hızı yüzü kırkın üzerindedir ve R ile T birbirine zıttır. Evet.